Merhaba, balık köftesi tarifimize başlıyoruz. üç dilim beyaz tost ekmeğinin kenarlarını kesip bir kabın içine yüz elli mililitre süt koyup içinde bekletiyoruz. dokuz yüz elli gram mezgit balığı, iki yüz gram somon balığını kıyma makinesine çekip kıyma haline getiriyoruz. Bir kabın içine alıyoruz. Üzerine bir adet rendelenmiş soğan, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, fazla sütünü sıktığımız ekmeği ilave edip iyice yoğuruyoruz. Üzerini streç film ile sarıp yarım saat buzdolabında bekletiyoruz. Elimizi ıslatıp köftelerimize şekil veriyoruz. İyi ısınmış tavada köftelerimizi mühürlüyoruz. Az zeytinyağı ekleyip kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Hepinize afiyet olsun. Servis için hazır.